Affedersin.
Asıl sen affedersin.
Kusura bakma, benim hatam. Bunlar ne kadar güzel güller. Nereden topladın?
Bahçeden topladım.
Bahçeden mi? Hiç fark etmemiştim. Algı farkı işte.
Gündüz gözüyle evde olsan sen de görürdün.
<laughs> Ben bir Kerem'e bakayım. Ondan sonra da kahvaltı ineriz.
Tamam, ben de bunları suya koyayım. Sonra ben de geliyorum.
Tamam. Ben de seni yatakta bulurum zannediyordum. Uyanmışsın.
Günaydın abi.
Günaydın. Hadi gel kahvaltıya geçelim.
Cansel. Benim midem acayip bulanıyor. Yanına gelsem olur mu? Müsait misin?
Yeşim, dışarıda buluşsak? Muayenehanede tadilat var. Bugün kapalıyız.
Tamam olur. Nerede peki? Tamam, biliyorum orayı.
Günaydın Yeşim Hanım.
Günaydın. Mersi.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben toprağa bakmıştım.
Şöyle biraz kenara çıkarsanız beyefendi, araba çıkacak da.
Bir dakika oğlum, ben buraya misafir geldim.
Tamam beyefendi, biraz kenara alalım sizi.
Pardon, bir problem mi var?
Bir sorun yok Yeşim Hanım.
Burası Ilgazların yalısı değil mi?
Evet.
<laughs> Ben Toprak'ın babasıyım. Çınar Ilgaz'ın kayınbabası.
Öyle mi? Babası mı?
Evet. Toprağı görmeye geldim kızımı.
Anladım. Tamam o zaman. Buyurun ben size eşlik edeyim.
Vay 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 vay.
Beğendiniz mi amca?
Beğenmek de laf mı? Havva konağa gelin gideceğim diye seviniyor. Gelsin de kardeşinin malikanesine baksın.
Güzeldir. Buyurun.
Düğün değil, bayram değil Kerem. Bu ne şıklık böyle?
Çok yakışmış ama değil mi?
Evet.
<laughs>
Dün bir çıktınız, akşam ezanı okunduğunda hala yoktunuz. Ben çok merak ettim kızım.
Toprak Kerem'leydi anne. Bana haber verdiler. Bilgisayarla ilgili bir şeyler alacaklardı. Sonra ben de yanlarına gittim zaten. Hep beraber eve döndük.
Hı, öyle mi? Keşke bir haber verseydiniz. Akşama kadar iç ilintisiyle bekledim.
Haklısınız. Bir dahaki sefere haber veririm. Kusura bakmayın.
Bakın size kimi getirdim. Buyurun.
Baba.
Toprak kızım.
Baba hoş geldin.
Hoş geldiniz Remzi Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk damat oğlum.
Baba, sen nereden çıktın?
O nasıl söz evladım? Seni özledim de geldim.
Yani babacığım bir haber verseydin en azından. Ben seni almaya gelirdim.
Kaç kere aradım ama telefonun hepten kapalıydı. Ben de atladım otobüse geldim.
Remzi Bey, hoş geldiniz.
Necip Bey değil mi?
Evet efendim. Buyurunuz lütfen.
Aman buyurayım. Yani açlıktan öldüm. Yani şekerim düştü. <laughs>
Tabii efendim, buyurun lütfen.
Rahmetli kaynanam beni çok severdi. <laughs> İnanmayan sofraya baksın.
İyi eğlenceler.
Ece, gelebilir miyim?
Gel.
Ya dün çok merak ettim seni. Yangını duyunca hemen aradım ama telefonun kapalıydı. Sonra arkadaşlara sordum. Çıktığını söyleyince nasıl rahatladım anlatamam. Ece. Akşam yemeğe çıkalım mı?
Olur.
Canım. Canım.